Merhaba sayın seyirciler, yeni bir Avrupa gündemine hoş geldiniz. Almanya'da hükümet partileri 2 gün boyunca önümüzdeki dönem nasıl yardımda bulunacağını, kime yardımda bulunacağının pazarlıklarını yaptılar. Salı günü başladı toplantı ama Hristiyan Demokrat Parti, CDU ve CSU ile koalisyon ortağı SPD bir anlaşmaya varamamıştı ve bu çarşamba gününe ertelendi ve geç saatlere kadar pazarlık yapıldı. Taraflar arasında değişik konularda anlaşmazlık vardı ama sonunda bu anlaşma sağlandı ve koalisyon hükümetlerinin, partilerinin anlaşmaya vardıkları 130 milyar euroluk bir paket açıklandı ve bu pakette herkesin özellikle beklediği çocuk parası vardı. Daha önceki yayınlarımızda böyle bir planın yapıldığını söylemiştik ve bu çocuk parası 300 euro olarak karara bağlandı. Yani önümüzdeki dönem tam başlangıç ayı olarak ifade edilmedi çünkü bu yasanın onaylanması gerekiyor ve böylece meclisten geçmesi gerekiyor. Ardından yürürlüğe girmesi gerekiyor ama kısa sürede olması beklenir. Bu çerçevede şu anda Almanya'da yaşayan ve çocuk parası alma hakkına sahip bütün çocuklara 300 euro korona nedeniyle yardım yapılacak. Bu 300 eurodan herhangi bir kesinti yapılmayacak. Özellikle de Hartz IV yardımı alan, sosyal yardım alan ailelerden bir kesinti yapılmayacak. Para olduğu gibi ailenin kasasına girecek ve bunu çocuklar için harcayabilecekler. Yani o açıdan net bir ifade edilmiş ve diğer bir önemli noktada bu paranın vergilendirilmesi de yer alıyor. Biliyorsunuz daha önceki yayınımızda aslında zenginlerin bu paraya ihtiyacı olmadığını, hükümet eğer 5-6 milyar euroluk bir paket ve bir meblağ belirlemişse bunun asıl olarak yoksullara, ihtiyacı olanlara dağıtılması gerektiğini ifade etmiştik ama bu konuda bir değişiklik yok. Sadece bu paranın vergilendirilmesi söz ediliyor. Dolayısıyla yüksek kazançlı olanlar bunun bir kısmını vergilendirecekler ve öylece ancak 300 euro diğerleri vergi dışı kalanlar, özellikle yardım alanlar ise bu 300 euroyu olduğu gibi almaya devam edecekler. Peki Pakette başka neler var? Özellikle çalışanlar açısından bir değişiklik var mı? Bir yenilik var mı? Paketin diğer bir önemli noktası ise katma değer vergisi ile ilgili. Katma değer vergileri 1 Temmuz 31 Aralık tarihleri arasında, tekrarlıyorum, 1 Temmuz 31 Aralık tarihleri arasında Almanya'da katma değer vergisi %19'dan %16'ya düşürülüyor. Şu anda bazı sektörlerde, başta turizm olmak üzere değişik sektörlerde ise %7 katma değer vergisi alınıyor ve bunlardan da alınacak olan katma değer vergisi %5'e düşürülüyor. Dolayısıyla en azından temel tüketim mallarında bir %3'lük indirimin olması gerekiyor. Çünkü vergi düşüyor ve bunun tabii ki ne kadar hayata geçeceğini de bilemiyoruz. Yani fiyatlar normalde düşmesi gerekiyor ama biliyoruz ki korona döneminde pek çok yerde fiyatlar artmaya devam etti. Ama %3'lük en azından bir düşüşle belli alanlarda temel gıda maddeleri başta olmak üzere bazı alanlarda fiyatların düşmesi gerekiyor. Diğer bir önemli nokta ise özellikle işçileri ilgilendiriyor. Kısa çalışmaya giden işçileri ilgilendiriyor. Burada da ücret yan giderlerinde sosyal giderlerinin %40 sınırında tutması için devlet önümüzdeki dönem yardımda bulunacak. Özellikle sosyal garanti 2021 olarak ifade edildi bir proje ve bu çerçevede işverenlere net ücretleri düşürmemeleri için, net ücretlerin en azından aynı düzeyde kalması için üstüne sosyal yardım ya da sosyal ödeneklere katkıda yapacak hükümet. Böylece belli bir miktarda oraya harcandı. Ama aslan payı yine tekellere gitti. Toplam 130 milyar euro içerisinde bir kere özellikle otomobil tekellerden ne kadar yararlanacağı net olarak meblağ belirtilmiyor. Ama e-auto yani elektrikli araba alanlara bugüne kadar 3000 euro katkı parası veriliyordu ama bundan sonra bu para 6000 euroya çıktı. Yani 40.000 euroya kadar bir elektrikli araba alanlara 6000 euroya kadar devlet yardım yapacak ve ayrıca yine elektrikli araba üreten firmalara da bir katkı sağlanacak ve böylece hem elektrikli araba satışı arttırılacak hem de bu konuda belli kesimlere para aktarılacak ve bu konuda yine de elektrikli arabaların şarjı için de önemli bir bütçe ayrıldı. Toplam 2,5 milyar euroluk bütçede arabaların Bunların dolumu için, akülerinin dolumu için altyapı harcaması yapılacak ve orada da epey bir para gidecek. Önemli bir, belki hani normal vatandaşları ilgilendiren bir değişiklik de elektrik parasında oldu. Elektrik parasında özellikle çevre dostu enerji üretecek olanlara en azından kilowatt saat başına bir düşüş söz konusu. Şu anda kilowatt saati 6,75 sent olan elektrik 2021 yılında 6,5 sente satılacak. 2022 yılında ise 6 sente satılacak. Yani elektrik fiyatlarında 2021 ve 2022'de küçük de olsa bir azalma gerçekleştirilecek ve bu açıdan çok ciddi bir şey yok. Diğer tabii ki hani büyük paranın yine tekellere gideceğini ifade etmiştik. Alman demir yolları biliyorsunuz bir devlet işletmesi. Alman devlet demir yollarındaki devletin payı, daha doğrusu sermayesi tam 5 milyar euro arttırılıyor bu alanda. Yine 2,5 milyar euro da toplu taşımaya aktarılıyor. Ama bu toplu taşıma fiyatlarının azalacağı anlamına gelmiyor. Daha çok toplu taşımanın altyapısının sağlanmasıyla ilgili büyük ihtimalle, yoksa şehirlerde toplu taşıma fiyatlarının düşürülmesi söz konusu olmayacak. Bir diğer madde ise işletme vergisi. İşletme vergisi koronavirüsü dolayısıyla pek çok işletme bu yıl önceki yıllara göre daha az vergi verecek. Çünkü kapalıydılar, iş yapamadılar. Şimdi bu nedenle belediyeler de az vergi toplayacak. Hükümet diyor ki belediyelere bu konuda oluşabilecek açığın karşılanması için, o borcun karşılanması için de federal hükümetten tam 6 milyar euroluk bir katkı sağlanacak. Yine daha önce ifade etmiştik. Federal Ekonomi Bakanlığı tarafından hazırlanmıştı ve bu hükümet tarafından da kabul edildi. Orta ölçekli işletmelere de 25 milyar euro para dağıtılacak yeniden ve bu da bu paket içerisinde yer alıyor. Restoranlar, oteller, barlar, kafeler, seyahat acentaları gibi pek çok işletme bu süreçte zarar gördü ve onlar da durumlarına göre yeniden hükümete başvuruda bulunacaklar bağlı bulundukları eyaletlerde ve böylece bir yardım almaya başlayacaklar diyelim. Yani 130 milyar euroluk bütçeden çok az bir kesimini normal vatandaşlar, çalışanlar alacak. Aslan payını da böylece büyük şirketler alacak diyelim ve Almanya'daki ekonomik sorunların tabii ki derinleşmeye devam edeceğini belirtelim. Küçük de olsa küçük para, çocuk parası 300 euro da olsa belki olumlu olabilir ama dediğimiz gibi sorunların çözümü için Yeterli değil diyelim. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada kanala abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Gazeteci Yücel Özdemir'in yorumuyla Avrupa Gündemi programında izleyebilirsiniz. YouTube kanalına abone olabilir ve videolarından anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayınız.